Eskişehir'in tanınmış iş adamlarından Hakkı Öztekin bir süredir tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Öztekin'in bir süredir tedavi gördüğü ve Eskişehir Şehir Hastanesi'nde yoğun bakımda yattığı biliniyordu. Öztekin uzun yıllar Doğru Yol Partisi ve Demokrat Parti'de siyaset yapmış, bin dokuz yüz doksan birde milletvekili adayı olmuş, Demokrat Parti'de İl Yönetim Kurulu'nda görev yapmıştı. Hakkı Öztekin, ailesi ve dostlarının katılımıyla öğle namazına mütakip Mahmut Sami Ramazanoğlu Camii'nde düzenlenen cenaze töreniyle son yolculuğuna uğurlandı. Cenaze törenine katılanların korona önlemlerine uyduğu görüldü. Öte yandan Hakkı Öztekin'in vefatı üzerine sosyal medyada taziye açıklamaları peş peşe geldi. Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen haberi üzülerek öğrendiğini yazarken iş insanı ve siyasetçi Öztekin'e Allah'tan rahmet diledi. Eskişehir Ticaret Odası Başkanı Metin Güler, Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Nadir Küpeli ve Eskişehir Spor Yönetimi de yaptıkları açıklamalarda Öztekin'in ailesine başsağlığı ve sabır dileklerini iletirken her biri bir dönem birlikte çalıştıkları Öztekin'in kaybı nedeniyle duydukları üzüntüyü ifade etti.
Muhterem Müslümanlar, değerli kardeşlerimiz, Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde Estaizu billah, kullu nefsin zâikatül mevt, thumme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Her can taşıyan nefis ölümü tadacaktır. Sonunda bize döndürüleceksiniz buyuruyor. Namazını kılacağımız, kendisine son vazifemizi yapacağımız İsmail Hakkı Öztekin Beyefendi'ye de Rabbim rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin inşallah. Geride kalan kederli ailesine, dostlarına, hısım ve akrabalarına Rabbim sabrı cemiller niyaz eylesin. Cenab-ı Mevla her birinize, her birimize inşallah güzel bir hayat, sonunda da imanlı ölümler nasip eylesin. Kendisine dünyevi ve uhrevi hak ve hukuklarınızı helal edin inşallah. Helal olsun. Hak ve hukuklarınızı helal edin. Helal olsun. Hak ve hukuklarınızı helal edin. Helal olsun. Cenab-ı Mevla kendisiyle birlikte her birinizin, her birimizin geçmişlerine de rahmet eylesin.
Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine, cenaze namazı için uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, tüm geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.